Başladı mı? Evet. Şu anda Bucur mezralarında, ormanlarında ava çıktık. Murat amca, Türker ben. Yaklaşık bir buçuk saattir yürüyoruz. Şu ana kadar bir şey çıkmadı karşımıza. Yürümeye devam ediyoruz. Şu anki akıbetimiz köye doğru. İnşallah bundan sonra rastlar. Neydi buranın ismi?
Navancıra.
Navancırav'dayız şu an. Ben Özmallı olduğum için bilmiyorum Türkiye buralarını. Kusura bakma.
Ne demek?
Yoksa Özmal ormanlarında sana nokta adresi vereyim. Çek şöyle çek çamları, ağaçları. Diz boyu kar var. Gezmedik, yer bırakmadık. Maalesef hiçbir ize bile rastlamadık. Bırakın domuzu. Evet. Murat amcayı kaybettik. Çok önden gidiyor. Devam mı çekime?
Devam ediyoruz tabii ya.
Sağ solu çek, hep beni çekme arkadan, ayıptır ya.
Şuradan çıra koparmışlar.
Hava. Hava müsait ama nasip kısmet. Bir buçuk iki saat oldu. Bir tane bile domuza rastlamadık. Bırak rastlamayı, iz bile bulamadık. Şans işte. Kimisi on dakika gezer, sürü rastlar. Kimisi on saat gezer, bir tane bile domuz rastlamaz. Biz de o şanssızlardanız Türker.
Değil mi? Evet. Bugün şanssız günümüzdeyiz de.
Çok şanssız ya. O nereleri gezdik, nerelerden çıktık. Domuzların inine indik ama bir tane bile domuz bulamadık ya. Böyle bir şans yok.
Baksana buralarda normalde eşinmiş olmaları lazım. Bak. Şu arada eşinmişler mesela.
Hani
Bak bak şu arada. He. Ha, ha.
eşmişler de ne zaman eşmişler? Bunlar eskiyiz.
Şu ay geç bak. Şu arada diyorum. Böyle bir inelim oraya. İnsan yok yok.
Ulan istemez misin? Video çekimi yaparken bir çıksa. O ateş işte benim nasibimdir. Sen video. Sonra da yaban T V ya. <laughs> Kaç dakika oldu?
İki buçuk. Çekiyoruz evet.
Çekime devam.
Bu arada Murat abi de kayboldu.
Murat abi kaybettik.
Allah'tan izi var yerde.
Arayı açtı. Biz olmasa Murat abi bulamayız.
Neyse. Devam edeceğiz çekimlerimize. Şimdilik bu kadar.
Şeyi geçti.
Yarın basma çimena bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi. Karışalım dumana, yetti sansınlar bizi, yetti sansınlar bizi, yetti sansınlar bizi. Karışalım dumana, yetti sansınlar bizi, yetti sansınlar bizi, yetti sansınlar bizi. Oy beni dertler beni, tulum el vurdu beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum el vurdu beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun, bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun, bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Oy beni dertler beni, tulum el vurdu beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum el vurdu beni, bulamadım ben şimdi oy gönlümce bir seveni.
Oy puşili sevduğum aldı beni bir darlık, gülmedi yüzümüze hander kalsın sevdalık. Oy puşilim puşilim aldı beni bir darlık, gülmedi yüzümüze bu kaybana sevdalık. Oy beni dertler beni tulum eldurdu beni, bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni tulum eldurdu beni, bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni tulum eldurdu beni, bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni tulum eldurdu. Yarım basma çimena bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi, bulurlar izumuzi. Karışalım dumana, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi. Karışalım dumana, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi, gitti sansınlar bizi. Oy beni dertler beni, tulum eldurdu beni, bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum eldurdu beni, bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni.
Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun. Bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Evvel gonca gülüdün, şimdi sarardın soldun. Bana yar olmadın da oy ele kul köle oldun. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni. Bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni. Oy beni dertler beni, tulum öldürdü beni. Bulamadım hemşinde oy gönlümce bir seveni.